Selam arkadaşlar. Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Bugünkü vlogumda da sizlerle fırında soslu uskumru balık yapacağız. Önce biraz sıvı yağ, çay bardağının iki parmak kadar yukarısında döküyoruz. Sonra sarımsak 3-4 diş. Ardından pul biber, karabiber birer çay kaşığı, kırmızı toz biber, tuz ve kekik. Hepsini birlikte döküyoruz. Bir yemek kaşığından az salça. Bunu da döküyoruz. Yarım limonun suyu ve biraz da su. Kaşıkla karıştırıyoruz güzelce. 3-4 yaprak da defne yaprağını kırarak atıyorum içerisine. Şimdi ben marketten aldığım buzlu uskumru balığı kullanacağım. Çok leziz ve güzel oluyor. Lezzetli. Bunun tadını yakaladım. Bunu bırakamıyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de memnun kalırsınız. Güzelce bunları sosa batırıyorum. Ve borcam kalıbıma diziyorum. Biraz da üzerine gezdiriyorum sostan. Şimdi bir ya da iki tane soğan büyüklüğüne küçüklüğüne göre söğüş bir şekilde doğrayıp üzerine ya da köşelerine de serpiştirebilirsiniz. Çok güzel karamelize oluyor. Şimdi bir limonu dilimleyip üzerine koyacağım. Yarım limonun suyunu da içine, sosunun içine koymuştum. Sosundan biraz daha kaldı. Onu da üzerine gezdiriyorum tekrar. Şimdi 180 derecelik fırında 50 dakika pişireceğim. Borcamda çok daha güzel oluyor. Yapmak isteyenler borcamda deneyebilirler. Piştiğinde görüşmek dileğiyle. Fırında soslu uskumru balığımız pişti arkadaşlar. Yanına bir güzel bir marul salatasıyla iyi bir öğün olacak inşallah. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir içerikte buluşmak dileğiyle kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.